Cevahir, Ayvalık'a gidiyorum oğlum. Sizi de bırakayım mı?
He bırak.
Bıraktım.
Ortağım, hunharca güldü sana. <laughs> Mürs ortağım. Sen yirmi üç yaşından milli oldun ya.
Yürü git lan. Ayıpsız Ulvi. Allah Allah. Ben yirmi üç yaşımda yatağı ıslatmayı bıraktım.
Çok komiksin Bilal'im ya. Bitiyorum ben sana.
Komik senin anandır.
Ben çok malım yemin ediyorum ya. Bu mallıkla ne yapacağım ben ya? Oğlum Mifo, tanıdık bir mal doktoru var mı? Beni ona götürün ya. Beni ona götürün.
Bu hayatta ne iş yaparsanız yapın ek iş olarak ticaret de yapacaksınız. Mesela atıyorum bilgisayar mühendisi misin? O zaman bir yandan da sığır alıp satacaksın. Yoksa geçim çok zor aga.
Çok komiksin Bilal'im ya. Bitiyorum ben sana.
Komik senin anandır.